Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock yepyeni karşınızdayız.
Sky bro.
Skyblock. O zaman hazırsanız gençler, Skyblock <laughs> yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Evet, bugün bu bölüme zümrütlerle, lapislerle başlıyoruz arkadaşlar. Bizi düşünen yukarıdaki bir arkadaşımız bizim için bugün gökten lapis yağdırıyor.
Nereden geldi ya?
Sağ olsun bizi çok.
Gökten 3 elma düştü. <laughs>
Biri Hakan'ın kafaya, biri benim kafaya düştü arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Build Battle oynamaya başladıktan sonra bir yorum gördüm en son Build Battle videosunda. Şöyle bir şey. Abi işte burada gelen konuları Skyblock'ta yapsanıza diye. Aslında çok güzel bir fikirdi arkadaşlar. O yüzden bayağı bir hoşuma gitti bu fikir ve kaydı.
Vallahi mantıklıymış yani.
Aynen. Pixel art yapma. Pixel art. Pixel art.
Island.
Pixel art yap. Pixel <laughs> diyemiyorum. Pixel art yapalım dedik Hakan'la birlikte. Onu yapacağız ve size birkaç şeyden haber vereceğim. Like atıyorsunuz. Evet, şu anda korktuğunuzu farkındayım. Vur korku sizi like butonuna götüreceğine çok iyi emin derecede eminim.
Allah korktum abi.
Sakın ama yanlış butonlara gitmeyin. <laughs> Neyse. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar size. Geçen bölüm tam burayı yaparken benim internetim kötü olmuştu ya. Ondan sonra internet işini yaptırdım gençler. Artık biraz rahatladı kafam yani. O bölümden sonra çok sinirlendim. Böyle videoyu kapattım, aradım, sinirlendim, kızdım. Neyse anlatmayayım. Allah
Bunlar Buğra abinin genelde günlük halleri gençler yani her zaman olan şeyler bunlar gerçi de yani.
sonra sinirim gitti şu anda. Çünkü sinirlenmeyeyim, internetimi daha beter etmesinler. Şimdi ilk buraya Diamond yapacağız, sonra Gapple yapacağız, sonra Redstone yapacağız. İlk anda Diamond yapmaya karar verdik. Diamond yapmak için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 blok yukarı çıkacağız. Yani şu demek oluyor. Yani buradan başlasak şu camı kırayım.
Buğra abi bizim yünlere ihtiyacımız var, bazı yünlere açık.
Aynen. Bir saniye. Buradan 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Tam buraya kadar yapacağız arkadaşlar. Buraya kadar bir adet diamond yapacağız. Tam ortadan yapsak daha iyi.
Diamond.
Diamond şerbeti. Hop. Şöyle.
Limon şerbeti. <laughs>
Aynen, tamam. Buradan böyle başlayacağız. Şimdi diamond yapabilmemiz için ilk önce bizim böyle bir aşağıya kendimi salmam gerekiyor. Bu arada
Buğra abi bizde kaktüs yeşili var mı?
yavrum, kaktüs yeşiliyle işimiz yok ki.
Olması lazım, artan vardı ya sanki. Ben hatırlıyorum ama.
Vardı, evet. Ama nerede?
Nereye acaba ya? Dur bakayım.
Aa, şurada boya chest'indedir. Aa, evet bak burada gel.
Nerede?
Evladım gel içeri.
Nerede abi?
Lan içeri gelsene, chest'ler nerede?
Var mı?
He! Oğlum burada.
Tamam tamam.
Oğlum Hakan bak şimdi sana bak. Buraya şunu koymamın sebebi boya. Anladın mı?
Tamam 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 tamam.
Boya oya. Oya beni boya. Ha ha ha. <laughs> Ne kadar güzel espri yapıyorum ya.
Şimdi burada o yok. Hakan diamond lazım bize. Bayağı bir diamond blok. Gençler diamond blokları burada boş boş duruyor. 32 tane var. Hiç bunlar böyle biz...
Ben gidip cam alacağım abi.
Hiç bunları yani demeyeyim abi boşuna harcadınız. Zaten boş boş chest'e duracağına bari bir işe yarasınlar bence.
Vallahi <laughs> aynen.
Aman bir de şu blazer çok ses çıkartıyor ya.
Vallahi abi sorma, az önce başım şey oldu ya.
Aynen ben de kıstım biraz. Şimdi bize mavi turkuaz.
Lan ben niye cam aldım?
Çünkü sen bir...
Ben manyağım abi, ben kafayı yemişim ya. Vallahi durduk yere gittim cam aldım ya.
Ay Allah'ım sana şükürler olsun, bugünleri de gösterdin ya Rabbim abi. Manyak olduğunu sonunda anladı. Abi saniye yanlış yaptık. Şöyleydi.
Bana manyak diyor ya.
Hakan açık mavi boya nasıl yapıyordu la?
Ben açık ben yaptım turkuaz yün.
Ha kil şeyden değil mi lan? Kemik tozuyla birlikte.
Abi turkuaz yün yaptım işte.
Tamam bir dakika.
Ha aynen, lapis lazuli ve kemik tozu. Aynen.
İşte tamam işte onu diyorum.
Benim gözüm almadı abi ya. Ama
Dur geldim. Dur ben hemen Allah yanlış yere açtık. Şunları da şöyle yerlerine koyayım. Hiç değilse gelmişken biraz da chestlerimizi düzenleyelim arkadaşlar. Ve seriyi paylaşın gençler. Eskisi gibi neden izletmiyorsunuz şu Skyblock'u? Yani tamam eskisi gibi belki sistemler yapmıyoruz ama yani sistem oldu da yapmadık mı yani? Hepsini yaptık en krallarını lan. Yapmadık mı Hakan?
hepsini yaptık vallahi, yaptık abi, alan
Yapmadık desene lan yiyorsa. De.
yemiyor ki abi.
Yemiyor çünkü yaptık oğlum. Göz var gönül var yani. Yani kimse yani demesin yani.
<chuckles>
Allah'ım artistlik yapmayın, açın izleyin lan.
Kesinlikle.
Bırakın Lord of'ları izlemeyi lan. Bırakın Game of Thrones'u, açın Skyblock'u izleyin. Atar gene.
Abi şimdi atarsın bir daha izlenmez, görürsün o zaman şeyini.
Şakaydı gençler. <laughs> Direkt şey oldu. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Abi neşeli olalım niye? Ağlama değmez hayat.
Kesin. Bir dakika abi.
Bu göz yaşlarına demiş sevgili.
Vay şey, lapis lazulileri alalım abi. Bayağı bir lapis harcadık ama yani ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani.
Kesinlikle katılıyorum Hakan'cığım sana. Yapacak bir şey yok. Çite ihtiyacımız olmayacak bu bölüm. O yüzden bunu odun chest'ine atabilirim. Gereksiz olan her şeyi yerine kaldırmanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
<clears throat> Şimdi.
Ama bunu bir dahakine şunu video dışı yapacağım ya.
Ne ya?
Chest'leri yerleştirmeyi. Yani çünkü şeyden Allah'ım.
He.
Bu beni ne kadar sevdi.
Buğra abi diamond blokları aldın mı sen?
Aldım aldım 32 tane var ama 32 tane yeter mi? 2, 4, 6, 8, 10, ha 10, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, yok yetmez bu kadar.
Atar mısın? Ben o zaman kalıbı halledeyim abi de.
57 tane var. Dur şunları da ben diamond block yapacağım. Tamam 38 tane, bu da yetmez.
Hop. Şurada 64'lük var. Serdar ve Emirhan'dan sevgilerle. Serdar ve Emirhan, bunları ilk yolladığınızda sinirlenmiştim ama şu anda işime yaradığı için size çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ben de yalan yok gençler. <laughs> Sinirlenmiştim lan, niye atıyorsunuz bunları? Ama iyi ki atmışlar. Evet, bize bağış yapmak istiyorsanız <laughs> Skyblock'ta adanın üstünden kaktüs chest'ini aşağı atın ki su onları chest'e götürüyor. Güzel oluyor.
Abi su diye bir şey kalmadı, onu da söyleyeyim ben de.
Aa, o zaman atmayın.
<laughs>
Dur, geliyorum Hakan.
Onu halledeceğiz ama bu bölüm sonuna doğru hallederiz yani, sorun yok.
Tamam Hakan'cığım, ben siz yapamayacağını ben de biliyorum. Geliyorum hemen. Dur. Şunu şöyle şuraya atayım.
Bir dakika.
Kırmızı boyalı killeri nereye atıyoruz biz ya?
Pardon, biz bunu yanlış yapmışız.
Açacağım şuna
Bilmiyorum ki abi, ben hiç kırmızı bir şey ihtiyacım olmadı yani.
Şurada mavi boyalı kil var. Bunun yanına at o zaman. Kova da madendir.
Hı hı.
Bu da madendir. Sonra cema şu da şuraya gider. Barut da aslında barut chest'e var.
Hey Allah'ım ya yine yanlış yaptım ya. Burak abi bana şey getirir misin?
Doğal mı? Söyle, geleceğim şimdi.
Makas.
Aa, şimdi chest'e koydum biliyor musun?
Allah lazım olacak.
Tamam, bir dakika. Şunları şöyle koyayım. Balkabağı da tarım chest'ine girer.
Hani.
Şunu da şöyle atalım. Tamam. <clears throat> Geliyorum Hakan'cığım.
Ha tamam, bir dakika, bu 2 bu 3 o zaman. Tamam benim.
6.
Beyin
<clears throat> Sen nereye yapamadın? Ben şu an gözlerim onları iyi kestiriyor.
Bir dakika bir dakika.
Şimdi bak aşağısı 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 blok.
Yo yaptım ya, bir yaptım ya.
1, 2, 3, 4. Ya, dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, ben o zaman doldurmaya başlıyorum Hakan. Sen yap, ben doldurayım.
Tamam. Şunu şöyle.
Şöyle bunları böyle. Ardından bunları böyle. Anam düşüyordum böyle.
Ben bitti, hazır oldu abi kalıp. Yumurtaya benzedi lan.
Zaten Diamond yumurtaya benzemiyor mu Hakan?
Öyle.
Aa, yumurta dedin de Build Battle'da yaptığım yumurtam geldi aklıma. Allah'ım ne kadar tatlı yapmıştım.
<laughs> Bu hikmeti de taktı vallahi gençler ya. Yani.
Evet, bu videodan sonra mobil özel Build Battle çekeceğim. Sırf Build Battle oynamak için videosunu çekeceğim. Ha ha ha. Ama yanlışlık yaptın Hakan.
Ya hayır, yanlışlık yapmadım kesinlikle.
Yok. Doğru. Ben nerede? Ha, şuraya bir blok daha koy.
Abi bana diamond blok atar mısın?
Yok Hakan, bir saniye. Şurada bir yerde hata var.
Oraya demir yünü. Hayır hayır hayır. Buraya demir.
Ha demir. Ha, demir almadım ki, bekle. Sen ne istiyorsun benden?
Abi ben makas. Ha pardon, diamond ve makas.
Ha, al bak. Gel.
Aha.
Al.
Diamond makas, tamam.
Güzel harca. Yok daha.
Ney?
Diamond.
Makas mı?
<laughs> Diamond diyorum.
He he. Vallahi mı?
Abi yetmez gibi o zaman.
Dur bakayım, olanlarda da yapıyor. Ya bende de var.
Aha. Allah biz kambersiz dünya çıktık Burak'a.
Lan oğlum yazık ettik diamondlara, şimdi bize sövecekler ya.
<laughs>
Allah, küfürleri görebiliyorum ya. Sakın küfür etmeyin lan. Niye ediyorsunuz? Abiniz <laughs> yaşınızda insan. Aha. <laughs> Hakan dur. Burada iki tane. Burası L gibi. Buradan böyle diamond. Buradan böyle zikzak yapıyoruz. Evet gençler. Burada gördüğünüz üzere zikzakımızı tamamlayıp yukarılara böyle gold şu diamond, iron bloklarımızı koyuyoruz. Ironlarımızı koyduktan sonra bu Minecraft'ta yeni başlamış bir arkadaş.
Yanlış yanlış.
Evet, şu sonda yanlışlık yaptık. Kes lan. Allah Allah. Senin bana yanlış dediğin kadar bizim pixel art yaptığımız var. Ram pixel art. Tamam, şuraya koyacakmış.
Ne pixel art?
Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle.
Oraya da bak, şuraya, ha şuraya, ha tamam aynen aynen.
Sonra buraya böyle.
Şuraya bir tane.
Dur be. Ne, buraya mı?
Ay, bu şuraya iron. Hayır oraya değil, şuraya iron koyacağım.
Buraya mı? Abicim bıraksan beni, ben kendim yapacağım. Sen bana yaptın.
Tamam yap yap.
Oğlum buraya koyacağız işte.
Evet onu diyorum.
Şuraya. Allah Allah. Oğlum sen diamondları bitirdin mi sen?
11 tane var.
O niye devamını getirmiyorsun? Sırf benimkileri kullanıyoruz.
Daha var. Yani koymak gereken daha bir sürü iron blok var abi. Şuraya mesela yanlış yaptın.
Lan geçme önümüze. Biz de biliyoruz neyin nasıl yanlış yaptığımızı. 1, 2.
Bilmiyordun işte az önceye kadar.
Biliyordum.
Bilmiyordun.
Biliyordum.
Ay. Neyse hadi 4 tane. Tamam şimdi bu kadar abi. Bunun gerisini zaten diamond'la kaplıyorsun. Şuraya koy bir tane daha.
Böyle.
Heh. Tamam gerisini artık diamond abi. O orada var.
Dur.
Orada yok ki. Yok orada.
Yanlış koydum. Elime geldi. 3 tane kaldı bende. Hop. Hop.
Tamam. Yetti lan vallahi ilkini yaptık.
İlk ne yaptı?
Şimdi gençler sırada Golden Apple var.
Lan gitti. Dur.
<laughs>
Lan. 2 tane birden hem de düştü.
Ben yukarıdaki sarmaşıkları kırayım abi.
Tamam dur bakayım nasıl gözüktü lan. Bakmadan direkt hemen oldu bit diye getirmeyelim.
Oldu abi ben bak.
Uhu. Zenginlik böyle bir şey Hakan. Diamond bloklarla çakma diamond yaparsın adana.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Öyle şekilde. Şimdi gold yapacağımız için bize sarı yün ve gold, altın gold blok, altın gold, <laughs> gold blok lazım. Ama biz gold blokları galiba bayağı şeye harcadık. Oo, gold bloktan başka bize fazla bir şey yokmuş. Hakan bundan istersen 10 tane yapabiliriz.
Vallahi. Sarı yünümüz var mı?
Çok ayarlayacağım ben. Sarı yün basit.
Hop.
Tamam.
Şöyle dur bir. Sarı şeyimiz varmış. Dur. Sarı yün ben hemen ayarlıyorum şu anda.
Bende beyaz yün var zaten abi.
32 tane yaptım ama daha fazla lazım olur. Dur bakayım.
Tamam, ben kalıbını çıkarayım abi yine.
Aynen, sen kalıpçı. Senin adın bundan sonra kalıpçı Hakan.
Aynen aynen.
43 tane yeter mi? Yetmez bence. Ben o zaman markete gideyim.
8. Tamam.
Markete gitme is spawn değil mi? Aynen. Spawn. İnşallah fly. Hemen şuradan arkadaşlar beni görmeden hemen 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 hop yünleri alayım, hadi hadi hadi. Yünler geldi. Oh, kimse görmedi Hakan. Kimse görmedi.
Çok güzel.
Oh. Veya gördüler lagdan, ben anlayamıyorum. Bir dakika. Sarı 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 çiçek buldum. <clears throat> Aa, <clears throat> sürekli şarkı söylüyorum diye bir arkadaş şey yazmış.
Güzel.
Hatta birkaç arkadaş. Az önce okudum onları. Abi O Ses Türkiye'ye katılsana. Oğlum şimdi yani niye orada direkt bir birinci çıkartalım ki yani? Sizlerin SMS'leri beni birinci edeceği için ama ilk seferi geçemem ki. Yok lan, hiçbir seferi geçemem ki. Son.
Yani sesin berbat olduğu için bence de. Yani hatta seni takibi bile bırakabilirler abi o. Yani SMS falan sen yani hayat unut yani.
Sonra diyorlar ki Hakan'a niye kızıyorsun? Yani. Sonra niye diyorlar ki Hakan'a niye bu kadar laf geçiriyorsun? Siz bu Hakan'ı bu kadar niye masum görüyorsunuz?
Ama ben yalan söylemiyorum sonuçta abi bu kadar yani burada yani.
Kes sesini, yalancı. Yalan söylüyorsun.
Ya aa. Aa. Üstüme iyilik sana.
Benim takip... Ben <clears throat> OSS veya Survivor'a gideceğim desem benim takipçilerim direkt bana git abi arkandayız derler ama videosuz bırakmak değil.
Yok o ses için diyorum abi, o ses için diyorum.
Survivor'a gitsem herhalde kavga etmediğim insan kalmaz lan orada. Hele aç olunca
Aa, aynen yani o halini seni düşünemiyorum ben abi.
Emrecan'ı aramışlar ya.
Emrecan'ı Survivor için aramışlar gençler.
Hakan yalnız galiba şurada bir hata yaptın.
<laughs> Yok hayır, hata yok şu an.
Şu an bak burada var. Şuraya bir tane daha siyah.
Ya yok.
Şuraya bak şimdi, gel buraya. Şimdi bak iddiaya gireceğiz.
Nerede?
Seni de eşek gibi anıracaksın ya anansa. Bak ben Batu'yu anırttım videoda.
Nerede abi? Nerede?
Bak şimdi RSS'e bak ve şuraya bak. Bak tam buraya.
3 abi. Bir tane gidiyor, iki tane gidiyor.
3. Bak şuraya bak. Bak şuraya ve buraya bak SS'te.
Nerede? Tamam. Şu nereye?
Bak bak. Bak şunun yanında bir tane daha siyah olması gerekmiyor mu?
Hayır.
Screenshot'a bak.
Bakıyorum abi, sen screenshot ekrana ver istiyorsan. Şimdi sen anıracaksın abi.
Ben anıracağım diye bir şey demedim ki ama alt
Yok öyle bir şey. Ha,
2 blok altta 2 tane sarı şey var.
Abi <laughs> bak sarılara giriyorsun hemen bak çeviriyorsun.
Hayır abim. Şurada bir tane daha. Bak.
Buğra abi.
Şöyle bir tane siyah bak varmış ya. Dur be.
Heh, heh. Yok orada yok.
Şöyle.
Yok işte. Bak hayır yok abi, ekrana ver.
Var.
Bak ya abi anlatırım bak video sonunda. Yok işte. Devam et sen.
Bir dakika. Bir dakika.
Ya bak bir dakika diyor hala ya.
Ya bir dur.
<clears throat>
Oğlum 3 tane yok orada.
Nerede?
Oğlum şu altı 3 tane değil ya.
3 tane.
Yanlış yaptın.
Altındaki iron blokları sayabilirsin abi. Ya.
Hayır. Yanlış sayıyorsun.
Ya. Hayır, hayır, kesinlikle yanlış saymıyorum.
O zaman altındaki iron blokları sayabilirsin dedin değil mi?
Evet.
Bak şimdi şunun altına bak, tamam mı? Bak şuraya bak. Buraya baktın mı?
Evet.
Bir de onun yanında farkındaysan bir tane daha siyah blok var. Ona baktın mı?
Nerede?
Bak bunun altında.
Ya yok.
Lan salak, bak fark ettin. Fark ettin, çeviriyorsun. Şerefsiz seni. Benim dediğim çıktı. Fark ettin değil mi?
Yok öyle bir şey abi.
<laughs> Ya evladım bak bir tane ya ben <laughs> ne oldu Hakan?
Yok. Ya, ya, tamam.
O ayrı blokları mesela ben bu olayı anlatamazdım Hakan. Şimdi anır bakayım. Ben Batu'yu anırttım Game of Monst'ta.
<chuckles> <chuckles>
Anır. Hadi. Hadi. Gençler biz Batu'yla anırmazsak kanalına girip şey yapıyoruz. Ay Hakan değil mi? Ay.
<laughs> Evet abi bak zorlama bence.
Ay anırıyor musun? Anlayamadı. Duyamadı. Ha o zaman biz dedik ki Batu'nun kanalına girin.
<laughs>
Şey tuş.
Tamam ben.
Hadi söyle. Hadi anır.
<laughs>
Kendimden emin değilsem konuşmam. Hadi Hakan anır.
Ay, ay.
Ha öyle değil.
Tamam abi öyle işte Batu'ya baktım, Batu da öyle yapmış.
Bak o ay. Hayır, ben Batu'yu ben en sonunda çok güzel bir şekilde anırttı. Bak A'la İ böyle içten içten söyle. Bak Batu gibi. A, I ama onu böyle biraz kalın bas lan. Hadi o kadar sen ses değiştiriyorsun ya. Hadi anır.
Bak.
Hayır sen anıracaksın. Bak ondan ders al. Aldın değil mi dersi? Şimdi bak yine sen kaşındın. Şimdi söyle bakalım.
Ne abi?
O açtığın gibi yapacaksın. Yap.
Abi hayır açtı. Aa.
O zaman Hakan'cığım şimdi gençler.
Ya, ya bırak, ne yapıyorsun?
Hadi. Hakan bu video girecek bana hadi.
Ya vur abi. Ya izliyorlar evden izliyorlar ya.
Hakan. Bir şey olmaz.
Abi.
Hani taklit yapıyorum derdin hadi.
Ay, ay.
Ama Hakan şu an... Hayır gülmeden ciddi.
Ya vur abi abartıyorsun, tamam oldu işte.
Tamam hayır o zaman şimdi gençler Hakan'ın Wolverine kanalını ben şu anda ekrana veriyorum. Siz bu kanala tıklıyorsunuz. Gidiyorsunuz ve ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hakan ne yapıyorlar?
Abi sus sus.
AI mi diyorsun Hakan? Bir daha de.
Ay ay. Tamam abi tamam.
Biraz daha ciddi de bırakacağım.
Ya
İşte bu kadar. Hakan'ı da anlattığımız için. Şimdi Hakan'cığım düzeltir misin hatanı?
Vur abi kalp krizi.
Hakan'ın kanalına da bu arada gidin abone olun.
He şimdi neyse tamam vur abi.
Aha annesi bastı o diyor oğlum niye andırıyorsun diye. Allah'ım gerçek oldu. <laughs> Gerçekten bastılar odasında. Kapı sesinden anladım. Şuraya koy. Şimdi hatanı koy Hakan'cığım.
Hata değil o.
Bak şimdi. Orayı ben baştan aşağı kıracağım.
Evet çünkü yanlış yaptın.
Evet.
Ben sana dedim Hakan.
Abi ama screenshot'ı insanlara da ver yani.
Aa,
Hani çok çelişkili bir şeydi çünkü abi o. Ya illa bir şey bildi anasını satayım. Yani evet.
İlla bir şey mi bildi? Ben gold bloklarımı almamışım, bir dakika. Şey neydi onun adı? Yürü lan. Rahatsız.
Tamam dur sen.
İnatlaşıyor bir de benimle. Beni anıttıracaktı lan.
Ge.
Az kalsın ben anıracaktım lan. Sonra sen o demir blokları demeseydin bana, ona hiç aklıma gelmeyecekti. Acıma Hakan'a, gelir anırtır seni demiş atalarımız.
<laughs> Abi tamam şimdi oldu.
Annen niye anırıyorsun mu dedi Hakan, doğru söyle.
Aha.
Ciddi misin?
Ya hayır abi, ne alakası var seninle?
Ama
Abi yalnız bu tarafı da düzeltmemiz lazımmış bizim.
orayı da mı yanlış yaptın lan?
Evet.
Yani ben hiç hayatımda bu kadar geniş bir Golden Apple görmedim Hakan.
Yani abi büyük yapalım dedik ya.
Büyük yapalım da adamın dediklerini niye yapmıyorsun ki?
Ya ben ne bileyim abi.
Bir dahakine iskeleti sen çıkarma Hakan.
Abi çok şeydi yani o. Tamam şey yapma.
Yani sonra bir daha anırmak istemiyorum mu diyorsun, tamam.
Tamam Burak abi sus tamam aha.
Hakan videonun başlığı için de çok teşekkür ederim.
Ah,
1 milyon izletirim ben bu videoyu, tamam. Oradan da şey.
al işte ya.
Ya şaka yapıyorum ya.
Benim üzerimden prim yapıyor.
Ama şimdi sırada Emrecan Ozan var. Tamamdır.
Abi Ozan'ı yapamazsın ki, imkanı yok.
Ozan'ı yapamaz mı ya?
Yapamazsın abi.
Yapamaz mı ya? Sanki Ozan'la ilgili elimde bir koz yok. Direkt onu gireriz yavrum. Sen merak etme. <laughs> Ozan'a sana bağıracağım desen çocuk korkudan.
Çekil. Çekil. Burak abi çekil çekil.
Evet aslında Ozan biraz gıcık ya. Emrecan tamam rahat da.
Emrecan'ı sen bir kanala bir tehdit et. Hemen abi hemen yani bağırır.
<laughs> Aklıma bir şey geldi demeyeceğim. Hop. Hakan yine yanlış yapıyor.
Hayır yanlış yapmıyorum. Bak.
Bir daha anırmak ister misin?
Hayır.
Emin misin?
Nerede? Nerede abi?
Emin misin?
Nerede?
Seni test ettim.
Ya Burak abi ya. Vallahi kalbime inecekti, yapma şöyle şeyler. Oh, vallahi. Ne? 4 1 2 3 4. Tamam. Burak abi yün atsana.
Ne yönü, sarı mı?
Abi yanlış yaptım bak.
Tamam farkındayım. Al.
Anlatacağım bak.
Yanlış yapmakla alakası yok ki.
Evet yanlış yaptın.
Hayır tamam yaptım da ben farkındayım. Ben inatlaşmadım ki.
Olsun.
Sen inatlaştın yalnız.
Olsun.
Neyse ben golden blokla golden
Burak abi orayı videoya koymayacaksın değil mi?
koyacağım.
Ya abi yapma ya.
Hakan şu an videodayız var. Buraları kapatmayacağım. Buraları bile dinleyeceksin şu anda.
Ya yapma Burak abi.
Ben Hakan'a bile yaptım. Batu'ya bile yaptım lan. Koskoca modların prensini anlattım.
Ya kimmiş bu modların prensi?
Aa, kavga da söylenmez kimmiş?
Ya Burak abi. Tamam buraları kırp.
Hakan şu an. Hakan kırpmayacağım.
Heh.
Hakan adım gibi emin olabilirsin. Şu an devam ediyorum yapmaya. Buraları böyle. Sonracığıma buraları böyle böyle böyle. Şurayı yanlış. Bak Hakan'cığım burayı yanlış yaptım. Sonracığıma oraya onu yaptık. Aa, aferin beyazları sen koy. Hakan sen de video çekmek ne kadar sarıyormuş da benim haberim yokmuş. Build Battle'da en az puanı alan anırsın mı Hakan?
Abi yok ya ben istemiyorum öyle bir şey. Siz çıkarım giderim <laughs> vallahi Burak abi bak. Olmadı lan bu.
Yok lan şurada hata var. Bak.
Abi hata yapmış Anır hadi.
Bu salak, bu yünleri ben koymadım ki, ben sabahtan beri şeyleri koyuyorum.
Hadi. Aa, bana ne? Bana ne? Aa, hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yani Burak abi lütfen. Aa, haksızlık gençler görüyorsunuz değil mi yani?
Hakan. Az önce yapamadığımız şeyi ben söyleyeyim mi tamamını?
Neymiş?
Dersem şimdi sana zararın olur. Bekle. Kontrol ediyoruz. Çık şuradan. Çık, kafanı kırmayayım seni. Sen git. Hakan.
Oldu bu sefer oldu abi oldu.
Bu sefer oldu aynen. Bence bugünlük bu kadar yeter.
Bence de. <laughs>
Seni bir daha hani videoda ikinci vakayı yaşattırmayayım ben çocuklara. Hadi bugünlük burada tadında bırakalım gençler. Bakın şöyle uzaktan baktığımız zaman çok güzel derecede iyi.
Bu videoyu izleyen bizim sınıftaki Aytürk'e <laughs> selam yolluyorum. Yaymasın kesinlikle bu video.
Yok ay Türkçüm, ben bunu daha da güzel anlattıracağım. Sen merak etme, o videoyu yayarsın bu.
Aytürk ve Emre abi lütfen.
Lan niye vuruyorsun? God <gasps> Öldürdü beni. Dur lan.
Abi ya.
Durun gençler, itemlarımı almadan gitmem hiçbir yere. Neyse dur, ben alırım videodan sonra. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.